Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte iki Melon kardeş market açıyor videosu çekeceğiz. Hadi bakalım videoya geçelim. Of oğlum ya, çok sıkıldım. Keşke marketimiz olsa da hiçbir iş bulamadık değil mi ya kardeşim? Evet. Satılık market, satılık market. Aa, market sesi geliyor. Gel gidelim. Alırız vallahi. Satılık market, satılık market. Aa, satılık kaç liraya satıyoruz? Vallahi bir on beş bin liraya veriyorum. Böyle bir marketimiz var. Ben size de market değil de market yazıyor. E yok. Bizim işte böyle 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 anormal birazcık burası. Neyse, burası çok güzel bir market. Tavsiye ederim. Tabi biz buraya alıyoruz on beş bin liraya. Yuppi, zengin oldum. Neyse ben gidiyorum, hadi bay bay. Neyse ben kasaya geçiyorum, kasa. Bir dakika. Sen, ben kasadayım, sen kutuları getir. Tamam, getiriyorum. Ben kutuları getireceğim, merak etme. Kutuları getiriyorum hemen. Ay, bir şey söyleyeyim mi? Dört tane kutu getirdim. Tam onların içindekini koy, ben kasaya bakıyorum. Şu an dükkan kapalı da. Tamam şöyle. İlk önce şuradan bir tane çıkartalım. Şöyle. Bundan fincan çıktı. Tamam, fincana koyalım. Şuraya rafa. Fincanı şuraya koyalım. Şöyle tamamdır. Koyalım. Şöyle düzeltelim. Tamamdır. Bir tane daha çıkartalım bakalım. Şöyle. Bir tane daha çıkartalım. Şöyle. Çıkart. Ha, bir tane daha fincan çıktı. Sürekli fincan çıkıyor. Neyse. Neyse koymaya devam. Bir tane daha fincan koyalım. Yerine. Oğlum keşke ben kasiyer olsaydım ya. Zormuş biraz. Ama bu daha zor ya kasiyer olmak. Oğlum ne alakası orada bekleyip duruyor. Neyse.
Bu kutu bitti. Kutuyu atalım hatta, bu kutu boş. Burada tamamdır. Şimdi sıra bu kutuda. Oha, oyuncak çıktı. Neyse bunu da koyalım. Oyuncak çıktı vallahi. Oyuncak çocuklar alır ya. O yüzden bunu en altı koy. Yani en altı değil de en altın bir üstüne koyalım. Çocuklar alır hani o yetişir. Şöyle. Bir dakika. Ben rafı söktüm. Neyse taktım geri. Şunu şöyle düzelteceğim diye rafı söktüm yanlışlıkla. Neyse taktık. Tamamdır. Bir oyuncağımızı koyduk. Aa lan bu da bitti lan, bunun içinden bir tane çıktı. Şimdi şunu alalım. Bundan telefon çıktı. Neyse şöyle atayım şuraya, bakalım belki tutar. Oha lan tuttu valla. Neyse. Bir tane daha şöyle alalım, at, atalım içeriye. Bundan da PlayStation kolu çıktı. Koyalım. Şuraya koyalım. PlayStation şeyi çıktı anasını. Neyse. Belki alan olur ya. Kolu çıktı da. Tamamdır. Şöyle koyalım. Hı, tamam. Tamam. Şimdi bu da bitti. Bunu atıyoruz. Sıra bir kutuda kaldı. Oh, bundan da bu ikisi çıktı. Neyse bunları koyalım. Şuraya. Üst tarafa. Bunu en üst tarafa koyalım. Bunu. Bunu da şuraya. Tamam. Tamamdır. Şunu şöyle yapalım ki düşmesin. Tamamdır. Ben koydum kutulara. Bir tane şöyle dikkat çeksin diye. Bir tane gelsinler diye bir tane şunu verdi. Bunu koyalım. Steve. Minecraft'taki. Neyse. Dikkat çekelim bundan gelirler. Böyle dolduralım iyice. Önüne böyle dikkat çeksin. Herkes gelsin. Tamamdır. Ben burada gelenleri ağırlayacağım. Gel vatandaş, gel vatandaş. Anne oyuncak istiyorum. Tamam, tamam kızım alacağız ya. Şuradaki bak marketten alalım, hadi bakayım.
Oyuncak. Bunları alabiliyoruz mu? Yok, onlar görsel çocuğum ya. Neyse. Oyuncak, oyuncak. Gibi geri. Hoş geldin, hoş geldin. Buyurun. Market yeni açıldı galiba. Evet, yeni açıldı, yeni yeni. Oyuncak. Hangisini istiyorsun bakayım? Ben ya. Oh. Ben bunu istiyorum. Bir dakika. Arkadaşlar ufak bir bekleyebilir misiniz? İki dakika şunu şey yapacağım. Ben bunu istiyorum. Tamam, hadi bakalım alalım oyuncağını. Sus yani sen yeter. Tamamdır. Hadi bakayım ödeyelim. Sen burada bekle, ben ödeyeceğim, tamam mı? Tamam anne. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş buldum. Şimdi şöyle. Bu kaç T L? Hemen okutun bakayım, orada fiyatı çıkar. Yani sizin okutmanız gerekmiyor mu? Ha, doğru. Yeni, biz de yeni başladık ya işe. Ha. Öyle yani yeni başlayınca insan öyle oluyor. Şöyle bakalım. Bip. Tamı tamına yüz lira efendim. Tamam. Tamam buyurun. Şuraya koydum. Tamam alabilirsiniz yüzü. Teşekkürler. Kolay gelsin. Sağ olun. Siz de. Hayır kızım, hadi gel. Aldık oyuncağını. Tamam anne, hadi gidelim. Hadi bakayım. Hadi bakalım gittik. Oğlum çok yoruldum lan. Burada da beklemek çok kötü. Neyse arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik ama like atmayı unutmayın. Ee, bay bay.